Türkiye'nin sade kebabı, Amerikan lezzet devrimini ateşleyen küçük şiş. Amerika'nın popüler bir yemek programı, son yıllarda dünya çapında büyük ilgi gören Türk mutfağını tanıtmak için özel bir bölüm hazırlamıştı. Bu nedenle sunucuların ve izleyicilerin beklentileri fazlasıyla yüksekti. Ancak bu bölümde tanıtılacak olan yemeğin, yani tavuk şiş kebapın görüntüsü ekrana yansıdığı anda, stüdyodaki konuklar dona kaldı ve ardından kahkahalara boğuldu. "Bu mu yani o meşhur yemek? Bütün bir fırın tavuğunun o görkemi nerede?" gibi küçümseyici sözler ve tavırlar stüdyoyu sardı. Heyecan dolu atmosfer bir anda hayal kırıklığına dönüştü. Fakat tam o sırada programın havasını tamamen değiştirecek bir olay yaşandı. Sahneye doğrudan Türkiye'den getirilmiş otantik bir kebap tezgahı ve loş ışıkların altında sessizce kömür ateşini hazırlayan bir adam çıktı. Adam ilk tavuk şişini mangalın üzerine koyduğu an stüdyodaki alaycı kahkahalar bıçak gibi kesildi. Peki ne olmuştu da bu yaşanmıştı ve Türkiye'nin bu mütevazı kebabı nasıl herkesin saygısını kazanmıştı? Gelin bu hikayeyi birlikte takip edelim. Bu olay, Lezzetle Dünyayı Dolaş konseptli, izleyicileri dünyanın dört bir yanındaki yemek kültürleriyle buluşturan ve Amerika'daki tüm gurmelerin kaçırmadığı ünlü bir yemek programında gerçekleşti. Bu bölümün çekim yeri Türkiye'ydi. Duyuru yapıldığı andan itibaren stüdyoyu büyük bir beklenti kapladı. Konuklar kendi zihinlerindeki Türkiye imajını konuşuyorlardı. İskender kebap, baklava, mezeler, döner, herkes dünyanın mutfağı olarak anılan bu ülkeden şatafatlı ve incelikli yemekler görmeyi umuyordu. Ancak stüdyonun dev ekranında menünün adı belirdiğinde atmosfer bir anda değişti. Ekranda Latin harfleriyle tavuk şiş kebap yazıyordu. Programın sunucusu Charlie, "Türkiye'den bir sokak lezzeti, şişte tavuk kebap" diye açıkladı. Bu açıklama üzerine stüdyo bir anlığına sessizliğe büründü, ardından fısıltılar ve kıkırdamalar başladı. Amerikalılar için tavuk, ister kızarmış tavuk olsun ister Şükran Günü'ndeki hindi, büyük, gösterişli ve iştah açıcı olmalıydı. Onlar için şişe dizilmiş lokmalık tavuk parçaları sadece bir atıştırmalık gibi görünüyordu. Dahası Charlie'nin şakayla karışık sözleri ateşe körükle gitti. "Türkiye'nin bu tavuğu biraz sıradan görünüyor, değil mi?" Bu söz hızla yayıldı, hatta stüdyodaki izleyiciler bile gülmekten kendini alamadı. Konuklardan bazıları omuz silkti, bazıları gözlerini fal taşı gibi açıp ekrana baktı. Herkes neden özellikle tavuk şişin seçildiğini merak ediyor ve ekrana soğuk bakışlarla bakıyordu. Charlie, stüdyodaki havayı fark etmişti, bu yüzden zoraki bir gülümsemeyle programa devam etti. O anki atmosfer hayal kırıklığı, kafa karışıklığı ve küçümsemeyle doluydu.
"Duyduğuma göre tavuk şiş, Türk halkının çok sevdiği bir halk yemeğiymiş," dedi Charlie. Bu sözler üzerine konuklar başlarını iki yana salladı. Charlie, tavuk şişin tarihini anlatmaya devam etti. Tavuk şiş, Türkiye'de onlarca yıllık bir geçmişe sahip bir yemektir. Kırsal kesimde halkın yemeği olarak başlayıp şehirlere yayılmış, ekonomik kalkınma döneminde tavuk etinin ucuzlaması ve kolay bulunmasıyla popüler bir sokak lezzeti haline gelmiştir. Sokaklarda mantar gibi türeyen seyyar kebap arabalarıyla birlikte günümüzde herkesin bildiği bir lezzet olmuştur. Charlie açıklamasını bitirdiğinde konuklardan biri atıldı. "Tarihi olduğunu anlıyorum ama o küçücük şiş nasıl bir halk yemeği olabilir ki? Pek de etkileyici değil." Bu söz stüdyonun bir köşesinden kahkahaların yükselmesine neden oldu. Tavuk şişe yönelik küçümseyici atmosfer dağılmamıştı. Ama işte o anda tüm bu havayı değiştirecek şey stüdyonun ortasında belirdi. Bu, doğrudan Türkiye'den getirilen otantik bir kebap tezgahı. Sanki İstanbul'un bir köşe başını stüdyoya taşımış gibi gerçekçi bir atmosfer yaratılmıştı ve tüm gözler tek bir noktaya kilitlendi. Tezgahın önünde sakin bir şekilde bir adam duruyordu. O, kırk yılı aşkın süredir kebap dünyasının efsanesi olan Osman Usta'ydı. Gençliğinde bu işe girmiş ve yeteneğini sürekli geliştirmişti. Ünlü bir dükkanda piştikten sonra kendi yerini açmış, küçük bir seyyar arabadan başlayarak insanların sıra beklediği bir efsaneye dönüşmüştü. Osman Usta sessizce kömürleri dizdi, çırayı yerleştirdi ve alışkın olduğu bir yelpazeyle ustaca ateşi havalandırdı. Kömürlerin hafif çıtırtıları duyuldu, ardından ateş harlanarak kömürlerin yüzeyi kor kırmızısı bir renge büründü. Kömürleri dizmekten ateşi yakmaya, sıcaklığı kontrol etmek için yelpazeyi sallamaya kadar her adımı hassas ve israftan uzaktı. Az konuşan bir adam olmasına rağmen her hareketi bir sanat eseri gibiydi. Osman Usta o gün için üç çeşit tavuk şiş seçmişti. Tavuk etinin yumuşacık ve sulu olduğu, hafif baharat kokulu geleneksel bir tarif olan yoğurtlu tavuk şiş, ferahlatıcı ot kokusuyla damakta ferahlık bırakan kekikli tavuk şiş ve son olarak yabancı damak tadına hitap etmek için özel bir sosla erimiş kaşar peynirinin lezzetini birleştiren ve onun en büyük kozu olan kaşarlı tavuk şiş. Ancak stüdyodaki eleştirel sesler hala dinmemişti. "Ciddi misiniz? Luna Park'taki bir standa benziyor. Görünüşü sevimliymiş ama." Şaka yollu söylense de bu sözlerde bariz bir küçümseme vardı. Stüdyo karardı ve dev ekranda Türkiye'nin tavuk şiş kültürünü tanıtan bir V T R oynamaya başladı. Ekranda İstanbul'un Beyoğlu semtinin gece manzarası belirdi. Gökdelenlerin arasında yol kenarındaki dükkanların ışıkları parlıyordu. İş kıyafetli ofis çalışanları acele adımlarla yürüyorlardı.
Tavuk şişin ve diğer yemeklerin mis gibi kokusu burunlarına geliyor, onları kendine çekiyordu. Ayaküstü bir araya gelip soğuk bir içecekle tavuk şiş yemeleri sıradan bir görüntü gibi dursa da bu, Türkiye'deki şehir insanı için bir rahatlama anı ve bir kültürdü. Kamera bir dükkana yakınlaştı ve dikkatle tavukları pişiren ustanın profilini gösterdi. Kömür ateşinin üzerinde şişleri ustaca çeviren eller, pişen tavuk etinin cızırtısı, yükselen mis kokulu duman. Her şey sanki zamanın dışından bir kare gibiydi. Ancak yabancı bir ülkedeki stüdyoda bulunanlar için bu duygu dolu dünya gerçeklikten uzak görünebilirdi. Görüntü Osman Usta'nın elindeki üç inçlik şişlere döndüğünde izleyicilerin tepkisi daha da netleşti. Bu ne böyle? Karıncalar için kebap mı? Bu söz stüdyoyu kahkahalara boğdu. Bir konuk, yanına bir de közlenmiş biber koymuşlar, ne kadar kolaya kaçmışlar, diye ekledi. Hatta bazıları ilk buluşmada önüme bu menü gelse ağlardım herhalde dedi. Amerika'da tavuk yemekleri için miktar en önemli şeydi. Fırın tavuğu bütün olmalı, kızarmış tavuk tabakta tepeleme durmalı, barbekü ise bol soslu, kalın göğüs etinden olmalıydı. Yoğun lezzet, bol miktar ve çekici görünüm onlar için lezzetin standardıydı. Buna karşılık Türk tavuk şişi bir sadelik sanatıydı. Malzemenin lezzetini en iyi nasıl ortaya çıkarırsın? Ne zaman pişirirsen en yumuşak ve sulu olur. Hangi marinasyon en uyumlu olur? Her şey incelikli bir deneyim birikiminin ürünüydü. Ancak bu özen, görkemi ve şatafatı seven Amerikalıların gözünde yavan ve sıkıcı görünüyordu. Fakat tam o sırada ekrandaki görüntü sessizce işine odaklanmış olan Osman Usta'ya döndü. Kahkahalara veya sözlere aldırmadan önündeki tavuk şişlere odaklanmış sırtı kendine çeken bir güce sahipti. O adam çok havalıymış diye bir fısıltı duyuldu. Stüdyodakilerin çoğu hala gülüyor olsa da küçük fısıltılar başlamıştı. V T R bittikten sonra göz kamaştırıcı bir gösteri başladı. Sıra Çin mutfağının yıldızı olan Pekin ördeğindeydi. Altın sarısı rengindeki devasa Pekin ördeği yavaşça sahnenin ortasına getirildi. Mükemmel pişmiş derisi ışıkları yansıtarak parlıyordu. Usta bir şef bıçağıyla deriyi kestiğinde etten sızan sular anında tüm dikkatleri üzerine çekti. Alkışlar ve coşkulu tezahüratlar yükseldi. Bir konuk bir parça alıp afiyetle yedi ve memnuniyetle başını salladı. Diğer konuklar da yemeye başladı. Anason, zencefil ve diğer baharatların kokusu stüdyoya yayıldı. Çinliler için Pekin ördeği sadece bir yemek değil, nesiller boyu aktarılan bir anı ve gururdu. Bu atmosferin ortasında bir konuk şakayla karışık, az önceki o üç küçük şişin kokusu bunun tek bir parçasıyla bile yarışamaz herhalde, dedi. Bu söz yeniden büyük bir kahkaha tufanına neden oldu.
Stüdyo bir galibiyet duygusuyla doluydu. Tavuk şiş adeta bir figüran rolüne düşürülmüştü. Pekin ördeği bölümü bittikten sonra ekip sahnenin yanındaki bir perdeyi açtı. Hafif bir dumanla birlikte izleyicilerin bakışlarını stüdyonun derinliklerine çeken mis bir koku yükseldi. Orada Osman Usta duruyordu. Sakin bir şekilde işine odaklanmıştı. Hazırlanmış şişler yoğurtlu, kekikli ve kaşarlı düzenli bir şekilde dizilmişti. Hepsi sadeydi ama malzemenin lezzetine gösterilen özeni taşıyordu, ancak şüpheci hava hala devam ediyordu. "Gerçekten burada mı pişirecek? Üstümüz başımız is kokacak," diye bir mırıldanma duyuldu. Fakat Osman Usta aldırmadı. İlk şişi yavaşça kömür ateşinin üzerine koydu. Tavuğun sıcak mangalla buluştuğu o cız sesi duyulduğu an stüdyoya hafif bir gerginlik yayıldı. Beyaz bir dumanla birlikte mis gibi bir koku yavaşça etrafa dağılmaya başladı. Kızgın kömürlerin üzerine damlayan tavuk yağının hafifçe yanmış baharatlarla karışan kokusu, bu tuhaf bir şekilde tatlı ve nostaljik bir kokuydu. Daha önce gülenlerin yüz ifadeleri değişmeye başladı. "Koku çok iyiymiş," dedi Charlie şaşkın bir ifadeyle. Yanındaki konuk burnunu çekerek "Evet, fena değilmiş," diye cevapladı. Osman Usta şişleri ustalıkla çevirmeye devam ediyordu. Çevirme ritmi, yelpazeyi kullanışı, sosu sürüşü. Her şey bir sanat gibi mükemmeldi. Farkında olmadan tüm gözler ona kilitlenmişti. Henüz bir övgü olmasa da stüdyodaki atmosfer yavaş yavaş değişiyordu. "Koku iyi ama önemli olan tadı," diye mırıldandı biri, sanki son kaleyi savunur gibi. İlk pişen yoğurtlu tavuk şiş oldu. Her bir konuğa servis edildi. Şişlerden yükselen sıcak duman stüdyonun ışıklarını hafifçe buğulandırdı. Konuklar yarı inanır yarı şüpheci bir ifadeyle şişleri ellerine alıp incelediler. Ancak ilk lokma ağızlarına girdiği an stüdyodaki atmosfer tamamen değişti. İlk kaybolan şey gürültüydü. Yerini derin bir sessizlik aldı. Sunucunun yüz ifadesi donup kalmıştı. Ama bu bir şaşkınlık değil, beklentilerin çok ötesindeki bir lezzet karşısında yaşanan bir şoktu. Bu sessizlik tadan diğer konuklara da yayıldı. Hepsi dona kalmıştı. Dışı çıtır, içi pamuk gibi yumuşak et. Tavuğun doğal tatlılığı, baharatların lezzetiyle mükemmel bir uyum içindeydi. Kömür ateşinin o isli kokusu burunlarında tütüyordu. Bu sade ama kalbe işleyen bir lezzet. Daha önce çok küçük diye alay edilen boyut şimdi mükemmel bir dengeye dönüşmüştü. Yoğun lezzet, üstün pişirme tekniği ve yeme kolaylığı tavuk şişi bir anda çok çekici kılmıştı. Mangalda sırada kekikli tavuk şiş pişiyordu. Tamamen farklı bir koku burunlarına geldi. Tadına baktıklarında yumuşacık tavuk eti ve kekiğin ferahlatıcı kokusu mükemmel bir şekilde birleşiyor, damakta karmaşık ve keşfedilmeye değer bir tat bırakıyordu. Bu ikinci şiş onların lezzet dünyasına yeni bir pencere açmıştı. Tüm gözler Osman Usta'nın ellerindeydi. Pişirme, çevirme, soslama, yelleme.
Her adım sadece yemek yapmak değil, bir sanat ve onun o sessiz ciddiyeti izleyicileri en derinden etkileyen şey oldu. Bir zamanlar küçümsenen tavuk şiş şimdi saygıyla kabul görüyordu. Sonunda final yemeği olan kaşarlı tavuk şiş mangala kondu. Tavuk kıymasından yapılan köftelerin üzerine eriyip uzayan mis gibi kaşar peyniri. Peynirin cızırdayarak erimesi hem göze hem kulağa hitap ediyordu. Tatlı ve tuzlu kokusu havada süzülüyordu. Tavuk şişin o yavan imajı tamamen yok olmuştu. Kaşarlı tavuk şiş servis edildiğinde konuklar değişen bir duyguyla ellerine aldılar. Artık kahkaha yoktu, sadece sessizlik ve dikkatle tadına bakma vardı. Tadına baktıkları an birisinin kaşları farkında olmadan çatıldı. Sosun tatlılığı, peynirin yoğunluğu ve köftenin yumuşak dokusu ağızda mükemmel bir şekilde eriyordu. Etin sulu lezzeti daha önce hiç hissetmedikleri bir memnuniyet yaratarak yayıldı. Bu lezzet keskin tatlardan değil, lezzetin derinliğinden geliyordu. Bu, Amerika'nın fast food kültüründen tamamen farklı bir felsefeydi. Bu, özenle hazırlanmış bir lezzet yolculuğuydu. Yoğurtlu tavuk şiş bir kapı aralamıştı, kekikli tavuk şiş bir ufuk açmıştı ve kaşarlı tavuk şiş etkileyici bir sondu. Bu, şişe dizilmiş mükemmel bir ziyafetti. "Bir tane daha alabilir miyim?" diye atıldı biri. Ve tek bir kişi bile itiraz etmedi. Alkışlar hep bir ağızdan yükseldi. Bu sadece lezzetli demek için bir övgü değil, malzemeye duyulan saygının, ustalığa duyulan hayranlığın ve sonunda gerçek olanla tanışmanın etkileyici bir ifadesiydi. O küçük tavuk şiş bir kültür ve yemek ruhu olarak nihayet kabul görmüştü. Duman dağıldığında Osman Usta son şişi de tezgaha koydu, arabanın önüne geçti, dik durdu ve derin bir saygıyla eğildi. Daha önce cılız olan alkışlar yavaş yavaş yükselerek tüm stüdyoyu inleten bir ses dalgasına dönüştü. İzleyiciler yavaş yavaş ayağa kalkıp alkışlamaya başladı. Charlie ciddi bir ifadeyle mikrofonu eline aldı. Yavaşça konuştu. "Başta tavuk şişin sıradan göründüğünü söyleyen bendim. Şimdi o sözümden dolayı çok utanıyorum." Sıcak bir alkış daha koptu. Tam o sırada Osman Usta ilk kez konuştu, sesi tok ve sakindi. "Tavuk şiş küçük bir yemek olabilir. Şatafatlı ve görkemli değil. Ama bir şişe harcanan zaman ve özen hiçbir büyük yemekten daha az değildir." Ardından ekledi. "Haftaya çırağım New York'ta bir seyyar tavuk şiş arabası açacak. Fırsatınız olursa herkesin denemesini isterim." Stüdyoyu bir heyecan dalgası sardı. Seyyar arabanın bilgileri ekranda belirdi. "Başta sıradan bir eğlence programı sanmıştım ama hayır. Bugün benim düşüncelerimi tamamen değiştirdi," dedi konuklardan biri. Charlie kameraya bakarak evdeki izleyicilere seslendi.
Başta hiçbir beklentim yoktu. Ama tek bir lokma yemek bile bakış açımızı değiştirebiliyormuş. Bugün bunu bizzat öğrendim. Program yayınlandıktan birkaç gün sonra New York'ta sabah saat yedi sıfır. Havanın hala soğuk olmasına rağmen bir seyyar arabanın önünde çok sayıda insan sessizce sıra bekliyordu. Tabelada Latin harfleriyle tavuk şiş kebap yazıyor ve Osman Usta'nın keskin yüz hatlarına sahip bir fotoğrafı bulunuyordu. Tezgahın başındaki genç adam Osman Usta'nın çırağı Ali'ydi. Biraz gergin görünse de gözleri kararlılıkla parlıyordu. Sosyal medyada Kebap Revolution, Kebap Devrimi ve Turkish Kebab in America, Amerika'da Türk Kebabı etiketleri hızla popüler oluyordu. Programı izleyenler efsanevi lezzeti bizzat tatmak için akın etmişti. Dükkan resmen açıldığında Ali sessizce ama büyük bir özenle tavukları pişirmeye başladı. O günkü menü programdaki gibi üç çeşitti. Yoğurtlu, kekikli ve kaşarlı tavuk şiş. Ve hepsi kısa sürede tükendi. Aynı zamanda internette acı biber ezmeli ve sade takımları arasında bir tartışma başladı. Gerçek Türk kebabı acı biber ezmesiyle yenir, lezzeti o zaman çıkar. Hayır, sade yersen etin gerçek tadını alırsın. Bu tartışma bir ayrılık yaratmak yerine insanların merakını daha da kamçılayarak dükkana daha fazla insan çekti. Tek bir seyyar arabadan başlayan bu akım yavaş yavaş tüm Amerika'ya yayıldı. Büyük süpermarketler Türk kebabı için özel reyonlar açmaya, marine edilmiş tavuk etleri ve sos setleri satmaya başladı. Sosyal medya, evde kendi kebabını yapan insanların fotoğraflarıyla doldu. New York'ta lüks kebap restoranları açılmaya başladı, hatta bazıları Michelin yıldızı bile aldı. Bir zamanlar alay edilen o küçük tavuk şiş, Amerika'nın evlerine ve yemek kültürüne sızmıştı. Sade bir yemeğin bile büyük bir etki yaratabileceğini ve dünyayı değiştirebileceğini kanıtlamıştı. Tavuk şişin başarı hikayesi sadece Amerika ile sınırlı kalmadı. Çırağı Ali'nin başarısının haberi okyanusları aşıp Türkiye'ye ulaştı. İstanbul'un bir köşesindeki o küçük kebap tezgahında Osman Usta hala kızgın kömür ateşinin başında elindeki şişleri her zamanki gibi sakin bir şekilde çeviriyordu. Dükkanının etrafında eskisinden daha uzun bir kuyruk vardı. Birçok kişi sadece kebap almak için değil, Amerika'daki kebap devriminin arkasındaki ustanın yüzünü görmek için geliyordu. Bazıları akıllı telefonlarını uzatıp Ali'nin New York'taki dükkanının mutlaka denenmesi gereken en iyi sokak lezzetleri arasında yer aldığı haberini gösteriyordu. Osman Usta bu görüntülere dudağının kenarında beliren hafif bir gülümsemeyle baktı. Alçak sesle söylediği teşekkür ederimden başka bir şey demedi ve mangalındaki kebaplara döndü. Onun için övgüler ya da yurt dışına yayılan ün, elinde pişmek üzere olan ve önünde sabırla bekleyen müşterisine sunacağı o tek bir şiş kebaptan daha önemli değildi. Osman Usta'nın felsefesi her zaman basit ve netti. Yemeğin kalbi görkemde değil, her küçük ayrıntıya gösterilen özende yatar.
Ali'ye de böyle öğretmişti. Kömürün ateşi tam kıvamında olmalı, et kaliteli olmalı, baharatı yerinde olmalı ve en önemlisi yapanın kalbi işinde olmalı. Bu sırada Amerika'da kebap kültürü insanların günlük hayatına kök salmıştı. Ünlü programın sunucusu Charlie, Ali'nin New York'taki seyyar arabasına gitti. Sıradan insanlar gibi sıraya girdi ve sırası geldiğinde o gün stüdyoda yediği gibi üç şiş kebap sipariş etti. Ali onu tanıdı ama sadece kibarca başıyla selam verip her bir şişi özenle pişirmeye devam etti. Charlie, büyük şehrin gürültüsü arasında o kebabı sessizce yedi. Tanıdık lezzet o günkü anıları canlandırdı. Osman Usta'nın kararlı bakışlarını hatırladı ve tattığı şeyin sadece sıradan bir tavuk şiş olmadığını, bir ömür boyu birikmiş bir zanaatkar ruhu olduğunu tam anlamıyla anladı. Küçük bir tavuk şişin hikayesi birçok insana önemli bir ders vermişti. Bu, Türk kebabı ile Amerikan tavuğu arasında bir savaş değildi ve kimin yemek kültürünün daha üstün olduğuna dair bir karar da değildi. Bu, gerçek değerin sadelikte saklı olduğunu ve farklı kültürleri anlamanın sadece bir lokma yemeği denemeye açık olmakla başlayabileceğini gösteren bir hikayeydi. Bugün bir kebap tezgahından yükselen mis kokulu duman artık sadece lezzetli bir yemeğin habercisi değil. O, bir kültür alışverişinin sembolü ve bazen bizim gözümüzde en sıradan görünen şeyin başkası için en özel şey olabileceğinin bir hatırlatıcısı haline geldi. Bir zamanlar görmezden gelinen o küçük tavuk şiş görevini mükemmel bir şekilde yerine getirmişti. Bir galip olarak değil, dünyanın iki yakasındaki insanların kalplerini birleştiren bir köprü olarak. Bugünkü hikayemiz burada sona eriyor. Sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda paylaşabilirsiniz.